Sedat Peker, bu video senin için. Bir çaresizin, bir kimsesizin, bir toplum, ailesi, herkes tarafından dışlanmış, ötekileştirilmiş bir trans kadın, kadının sesi. Sedat Peker, çok küçük yaşlarda başladım. Farklı bir histe olduğumu, ailemden taraftan şiddet gördüm. Okulda dışlandım. Çalışmaya çalıştım ama birçok iş yeri tarafından sokaklara atıldım. Ve aynı zamanda ilkokul 2'ye giderken bir akrabam tarafından tecavüze uğradım. Bir kereye mahsus olan bir şey değil. 8 yaşımdan başladı. 13, 14, 15 yaşıma kadar tecavüze uğradım. Hem ailemden dayak yiyordum hem de bir taraftan tecavüze uğruyordum. Artık tecavüze dayanamadığım için şehri terk etmek zorunda kaldım. Tecavüzün ne kadar kötü bir şey olduğunu sana anlatamam. Özellikle de çocukken. Bu tecavüzcüm hala yaşıyor. Yıllardır ben nefes almaya çalışıyorum ama alamıyorum. Ben evden uzaklaştıktan sonra aynı kişi, aynı tecavüzcüm, akrabamız olan dayımız benim en büyük abimin kızına da tecavüz etmiştir. Ve bununla alakalı hapishanede yattı 10 yıl. Sonra bizimkilerin gidip ifade vermesiyle adamı hapishaneden çıkardılar. Daha sonra aynı tecavüzcü kendi torununa da tecavüz etti. Öz toruna, öz oğlu olan Bayram Güzeloğlu olan onun kızına tecavüz etti. Kız 9-10 yaşlarında ve adam şu anda hapiste, cezaevine girdi. Bana da tecavüz etti. Ben sustuğum için benim öz yeğenime de tecavüz etti ve kendi torununa da tecavüz etti. 3 tane çocuk ve kayda alınmayan, polisler tarafından çıkarılmayan benim bildiğim 3-4 tane daha çocuk var. O tecavüz ettiği kişiler, aileler korktuğu için sesini çıkarmadı. Bu adam Adana Kürkçüler cezaevinde yatıyor. Adı Mehmet, soyadı Güzeloğlu. Bu arada benim tecavüzcüm benim adımı da koymuştur. Benim de adım Mehmet, soyadım Güzeloğlu. Ben onun yüzünden ülkemden oldum. İltica etmek zorunda kaldım. Onun çocukları tarafından tehdit edildim. Akrabalar tarafından dışlandım. Sürekli şehir değiştirmek zorunda kaldım. Ve gördüğün gibi şu anda İsviçre'de Cenevre'deyim. Bu konuyu araştır. Eğer ki bu konuda Sedat Peker tek bir kelime bile yalanım varsa ben İsviçre Cenevre'deyim. Ben açık adres sana veriyorum. Yeter ki sen bana ulaş, gel beni vur. Yeter ki benim intikamımı al Sedat Peker. Bu çocukların intikamını al, sana güveniyorum. Son çarem sensin, devlete sığındım. Devletin kapısını açtım. Adliye saraylarına gittim, jandarmalara gittim. Sesimi duyan olmadı. İfadelerim vardır, sana gösterebilirim, sana gönderebilirim.
O çocuk da yeğenim de aynı şekilde jandarmalara gittik, polislere gittik. Adam 10 yılın ardından geri çıktı ve şimdi öz torununa tecavüz etti ve o çocuk da aklını yitirdi. Adam yine hapishaneden çıkabilir Sedat Peker. Adana Kürkçüler cezaevinde yatıyor. Lütfen benim bu acıma son bul. Lütfen bu çocukların tecavüzcüsüne bir son bul. Sedat Peker'e sesleniyorum. Ve ulaşılması için, o Sedat Peker'in bu videoyu duyması için vicdanı olan vicdanlı insanlara sesleniyorum. Lütfen bunun adını videolara, yorumlara Sedat Peker'i etiketleyin. Ona tanıyan, onu bilen, onun yakınında olan bir insan varsa, vicdanı olan varsa, çocukları olan varsa, bir baba varsa, bir anne varsa lütfen bu videoyu ona ulaştırın. Benim son çarem o. 2 hafta önce artık dayanamadığım için intihar etmiştim. Çok fazla ilaç içtim, yaşayamıyorum, kaldıramıyorum. O adam nefes aldıkça ben bu dünyada nefes almak istemiyorum. Lütfen Sedat Peker bana yardımcı ol.